Fatih Terim'i e, Türkçe konuşan insanların içerisinde, Türk dünyasında muhtemelen tanımayan yok yani. Eskiden hayrandım yani Fatih Terim'e. Çok karizmatik bir adam yani. Bazen çok karizmatik olunca o da problem oluyor. Çünkü ne söylerse gerçekmiş gibi kabul ediyorlar insanlar. Hatta o konuşmasını çok seviyorum yani. Bu İngilizce bir konuşması var ya. <laughs> What can I do sometimes? The tabela ya falan. Aslında e, yani neyse çok saygıdeğer bir beyefendi bana göre zamanında. Ama Uygurca bir atasözü var. Yamanga yoluksan yalısı, kazanga yoluksan karısı. Ne demek biliyor musunuz? Yaman güçlü anlamına geliyor ama aynı anda kötü anlamına geliyor. E, yala da demek yani böyle onun rengi yani bozukluğu. Diyor ki kötüye ile aynı anda olursan diyor aynı yerde onun kötülüğü sana bulaşır diyor. Kazan diyor, bizim yemek yapıyoruz ya. Eskiden kömür yakıyorduk. Kazanın altından böyle yaptığın zaman ne oluyor? Siyah bir şey çıkıyor elinize değil mi? İz çıkıyor. Yani kazana dokunursan tabii ki elin kapkara olur yani. Simsiyah olur. Şimdi zamanında bizim gözümüzde büyüttüğümüz Fatih Terim abi, beyefendi, karizmatik bir adam. Gel gör ki yıllar sonra işte bir dolandırıcılık meselesinde isminin geçmesi üzücü bir şey. Yani bunu bir hırsızdan beklersin, bir şerefsizden beklersin. Fatih Terim'den besleme, beklemezsin ya. Adam yani parasını kazanmış. Para Fatih Terim'in paraya ihtiyacı mı var ya? Yani senin on milyon dolar olduktan sonra on bir milyon olunca ne oluyor yani? Ne oluyor? Boynuz mu çıkıyor? Kanat mı uçuyor? Ne oluyor insan on bir milyon olunca? Abi siz bana anlatın arkadaşlar. Bir insan on milyon dolar parası olan bir insan on bir milyon, on beş milyon olunca çok daha değişik bir hayat mı yaşıyor? Bana göre değil, değil ya. Zengin oldukça hani üç üç öğün yerine yedi öğün yemiyoruz ki. Anlatıyorum değil mi ya? Neyse. O yüzden bu Psychology of Money kitabını ben tavsiye ediyorum arkadaşlar güçlükle. Neyse. Şimdi yıllardır hani Türkiye'de iyi insanların önü açılmıyor, kapatılıyor. E, kötülüklerin önü açıldıkça yabani otların türeyip de buğdayların öldüğü bir topraklara dönüşmeye başladığı için neyse Fatih Terim de bizim zamanında çok gözümüzde büyüttüğümüz insanlar düşmüş olabilir. Milyonlarca dolar parasını e, Arda Turan da kaybetmiş. Gelelim yatırım meselesine. Bana yıllar önce hayatımda bakın yirmi bin doları ilk defa aynı anda gördüm. Bu şirkete başladıktan sonra gördüm. Hani memlekette gördüm, babam yani böyle çanta çanta para getiriyordu eve. <laughs> Memlekette gördüm ama ben kendim kazandığım parayla böyle, böyle aynı anda para görmedim. Yani yirmi bin doları şirketimi kurduktan sonra gördüm. O zaman da hani bunu da çok övünerek söylüyorum. yirmi dolarım varken Amazon'dan kitap almışım. İlk defa yirmi bin dolar kazandıktan sonra o yirmi bin doları Harvard Business School'a gidip oradan ders almışım yani. Bilgi almışım.
Neyse. O zamanlar işte en fazla gördüğüm para bu kadar. Sonra bu Türkiye'den falan zengin insanlar bir gelmeye başladı Amerika'ya. Sonra kim varmış? Yatırım bakıyorlar bunlar. Hani Türkiye'de müteahhitlik yapmış, ne yapmış, dokunan altın olmuş falan. Sonra buraya gelip e, parasını yatırmak istiyorlar. Ha bakın şeyden bahsetmiyorum ya. Böyle birkaç yüz bin dolar bahsetmiyorum. Adamlar on milyon, yüz milyon dolarlık parası meblağı olan insanlar geliyor buraya. Sonra işte bakıyorlar yatırım yatırma, işte kahve açıyorlar, inşaata yatırıyorlar, bilmem ne bilmem ne. Birçok yatırımlar. Sonra bana geldi bir abi. Dedi beş yüz bin dolar şirketin yüzde otuzunu satar mısın dedi. Ya ben beş yüz bin dolar değil de elli bin dolar görmemişim hayatımda ya. Ama o zamanlar şöyle demişim. Abi dedim, küçük bir işletme işletiyorum. Sen beş yüz bin dolar versen ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir. İki dedim. Şimdi ben genelde bu kazandığım parayla öğrencilere dondurma alıyorum. Eskiden hani sınıfta şey verirken öğrencilere dondurma alıyordum. <laughs> İstediğimi şey yapıyorum. Bazen öğrencileri yemeğe götürüyorum. Böyle ilişkiler oluyor falan. Ee, yani öğrencilerle ilişkimizi iyi tutmak için bunları yemeğe götürüyorum. Bazen piknik yapıyorum falan. Sen paranı koyunca ben rahat yiyemem dedim ya. Şimdi bir, bir fazla kebap yerim. Onda hani içimden hani boğazından şey yaparsın yani. Yeter artık dersin yani. Dedim abi dedim. O yüzden bu bir dedim. İkinci dedim. Bunu gerçekten söyledim. Çok e, aşırı böyle şeyde gelir, itici de gelebilir insanlara ama söyleyeyim. Abi söylediğim şeyim şu. Ben dedim paranızı dedim benim ailemin namusunu koruyacağımı düşünmediğim için yani şimdi öyle bir kapasitem yok. Dolayısıyla almayacağım dedim yani. İki dedim. Üç dedim abi dedim. Sen daha Amerika'ya yeni gelmişsin. Lütfen bir İngilizce öğren. Çok iyi öğren İngilizceyi. Çünkü İngilizce bilmezsen burada bir tane kontratın içine on beş tane affedersin mayınlı bölgelere koyuyorlar. Orada on beş kere hani bu kontratın birinci sayfasından on beş sayfası geliyor on beş kere patlarsın yani. Daha kötü kelime söyledim de şu an patlama kelimesini kullanıyorum. <laughs> on beş kere patlatırlarsın dedim yani. Tamam mı? Dolayısıyla İngilizce iyi öğren. Bir. İki, bu ülkenin kültürünü öğren. Üç, bu ülkenin iş yapma tarzını öğren. Mesela Türkiye'de bilmem ne kaymakamla bir aradan bir çay içersiniz, bir bahşiş verirsiniz, bir yerden bilmem ne yaparsınız. Mesela bazı ülkelerde bunu yapmak zorundasın. Mesela ben Harvard'a gittiğimde bir tane uçak satan eleman, bu Gulfstream jetler var ya, yani altmış yetmiş milyon dolarlık, yüz milyon dolarlık jetlerden bahsediyoruz. Adam bunu satan bir satıcı yani. Dealer yani. Galerici araba satıyor ya, onun gibi uçak galerisi vardı ama. Diyor ki hocam diyor. <laughs> Hocam diyor, gerçekten söylüyorum ha. Hocam diyor bu Harvard'da diyor güzel de her şeyi öğretiyorsunuz da diyor. Ya bana e, eğer diyor rüşvet verme konusunda Diyor size bir ders lazımsa diyor. Ben rüşvetler nasıl... Adam gerçekten bunu yüz kişinin içinde söyledi. Ben rüşvet üzerinden ders vereyim dedi. Çünkü bazı ülkelerde diyor rüşvet vermeden, komisyonlucu yedirmeden, işte kaymakama bilmem ne, genel işler müdürlüğüne falan <laughs> yedirmeden diyor işin yürümez diyor. Ben diyor uçaklarım var diyor. Nijerya'ya diyor bazen diyor uçaklarımı indireceğim diyor. Kendi clientlarımın diyor, müşterimin diyor. Oradaki uçaktaki bu eleman var ya hani şey yapan kontrol. Ona diyor elli euro vermezsen diyor indirtmiyor diyor. <laughs> Tamam mı? Bunu anlatıyor. Arkadaş sen yani yaşaman mümkün değil bazı ülkelerinde diyor rüşvet vermeden diyor. Neyse ben dedim ki abi dedim siz kendi ülkenizde hani belli bir kültürden geldiniz. Lütfen Amerikan iş kültüründe öğrenin. Sonra hani bir sene kazanmayın, iki sene kazanmayın. Zaten bir şey kaybettiğiniz yok. Yüzlerce milyon doların paranız var dedim yani. Tamam mı? Kazanmayın, öğrenin. Bir, o paranızı nasıl elde tutmayı öğreneceksiniz. İki, bu iki senede kazanmadığınızı, kültürünü, iş tutma yolunu, İngilizceyi, işte buradaki bilgileri çok iyi öğrendiğiniz için bundan sonrasında o iki senede atıyorum on milyon dolar kazanacaktınız, kazanmadınız, tamam. Ama dedim oradaki bilgilerle birincisi paranızı koruyacaksınız, ikincisi dedim belki on milyon yerine otuz milyon kazanacaksınız dedim yani. O iki senede kaybettiğinizi üçüncü senesinde on katını kazanırsınız. Dolayısıyla acele etmeyin. Ne oldu? İşte millet parasıyla geliyor, hemen yatırım yatırmak istiyor, hemen yani. Bir de insan alışkanlık var. Çünkü kendi ülkesinde tuttuğu altın olmuş, on şey dokunmuş, on şey altına dönüşmüş. Adam düşünüyor ki tezek tutsam altına dönüşür. O verdiği bir güven var. Geliyorlar. Ondan sonra Allah affetsin buradaki arkadaşların bir kısmı da hani bunlarla bir ortaklığa giriyor ve bu ortaklıkların yüzde doksan dokuzu battı. E, milletin yarısı birbiriyle konuşmuyor. Birçok insan parasını kaybetti. Birçok insan kandırıldığını düşündü. Birçok insan hatta Ponzi skimlere yatırdı parasını. Ama ben onlara ne demiştim? Birincisi lütfen dedim bana versen ne yapacağım bilmiyorum. İkincisi dedim ben kendi ailemin namusunu koru, koruyacak kadar koruyamıyorum paranı dedim. Üçüncüsü dedim ya bir kebap yesem senden izin istemem lazım. Böyle bir şey istemiyorum arkadaş. Tamam. Şimdi bu yatırım meselesinde yakında ben yatırımcılarla konuşmaya başladım. Görüşmeye başladım. Bazı yatırımcılar geliyor bana, konuşuyor. Kuzzat diyor, risk free mi diyor. Yani risk olmasın diyor. Ben dedim ki <laughs> abi dedim ya risk free demek ne demek ya? Benim Allah'tan bir kontratım var. Yarın ölmeyeceğim. Yani anlatabiliyor muyum? Yani tuttuğum her şey olacak. Ben dedim şu an sekiz senedir benim yaptığım bir iş var. Yaptığım bir iş var. Bunun belli bizim bir kültürümüz var, takımımız var, yazılımlarımız var. Bizim I P'lerimiz var. I P demek intellectual property yani. Intellectual property'miz var, tecrübelerimiz var, ürettiğimiz bazı yapay zeka ile ilgili şeylerimiz var. Birçok bizim şeyimiz var. Bir de marka değerimiz var. İnsanlar bizi tanıyor dedim yani. En azından güvenli bir yer olduğumuzu biliyor dedim. Böyle bir şeyimiz var. Buna binaen diyorum.
Ben yüzde doksan dokuz inanıyorum ki yatırdığınız bu para X Y Z şekilde size geri dönecek diyorum. Ama sen bana desen ki risk free. Abi ben yarın ölmeyeceğim bilmiyorum ki. Nasıl risk free yapayım ya? Sana nasıl yapayım bunu yani? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yatırım dünyasındaki problem nedir? Hem yatırım dünyasında hem siyaset dünyasında bunu altını çizerek söylüyorum. Bir siyasi var. Hiç yalan söylemez. Hep gerçekleri konuşur. Bu siyasilerin bizim topraklarda başkan olma, başbakan olma şansı nedir? Bana göre sıfır yani. Çünkü milletin kulağı yalan dinlemek istiyor. Millete deseniz ki şöyle çılgın projem var. Böyle sizi şey yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım deyip millete bütün yalan vaatleri verirse, milletin kulağı duymak istediği şeyleri duy- söylerse, millete yok olmayan bir düşmanı gösterip işte bunlara karşı sizi koruyacağım derse, çünkü milletin hoşuna gidiyor bu. Siyasilerin en güzel becerdiği iş, affedersiniz koyun takımının, özür dilerim ama koyun yani, koyun takımının samanını, saman veriyor ya, koyun ne ister? Saman ister. Koyuna desiniz ki arkadaş saman değil de sana salata yapayım bak. Üzerine bir avokado koyayım, tamam mı? Biraz tofu koyayım yani lüks, egzotik bir Çin yemeği, tamam mı? Koyayım. Bu daha sağlıklı deseniz koyun anlamaz. Koyun baklava bile anlamaz. Koyun ne ister? Saman ister. Siyasiler ne yapar? Siyasiler koyunların samanı nedir? Onları trigger yapan, onları şehvetini böyle pohpohlayan, onların kulağının hoşuna giden şeyleri tespit ediyorlar ve onu ne dinlemek istiyorsa millet, siyasiler onu der, milletin hoşuna gider ve en yalancı siyasetçi en fazla oy alır. Dünyanın her yerinde böyle. İki, yatırımcı meselesi. Efendimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Diyor ki abi siz bir mal satarken diyor. Hani hangi hadis olduğunu bilmiyorum. Çocukken okumuştum bir yerden, aklımda kalmış. Diyor ki bir ürün satarken diyor, iyi tarafını anlat tabii ki. Tamam mı? Ama kötü tarafını da anlat diyor. Böyle bir hadis var mı? İşte burada hani biz yat, gerek yatırım olsun, gerek proje olsun, ben e, çok beceriksizim bu konuda. Diyorum ki bu işin iyi tarafı bu, riski bu diyorum. Riskini duyunca kimse yatırmak istemiyor. Ama öbür tarafı gidiyor. Bu Arda Turan kaç milyon dolar yatırmış ya. Amerika'dakiler de yaptı bunu. Hani bu bildiğim Türkler de burada kaç yüz bin dolardan kaç milyon dolara kadar e, dolandırıcılara yatırdı. Neden? Çünkü o dolandırıcılar bu adamın dinlemek istediği, hoşuna gittiği şeyleri böyle öyle bir söylüyor ki, aa, diyor ki sağında diyor ben sana huri diyor, soluna gılman diyor, altından diyor ırmaklar akıtacağım. Adam da kendini cennete sana diyor, al kardeşim sana beş milyon dolar, on milyon dolar. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu? Çünkü arkadaş sen onu, sen onu ayıplama. Sen o, o dolandırıcıları şey yapacak, hani öyle bir şeyin yok yani.
Dolandırıcılara kötü deme. Çünkü sen o <laughs> sen onu talep ediyorsun dolandırıcıdan. Dolandırıcı senin hoşuna giden şeyleri söylemeye mecbur bırakıyorsun. Biri gelse dese ki bak arkadaş şöyle bir proje var. Bu projenin iyi tarafı bu. Kötü tarafı bu. Riski bu. Dese yatırmak istemiyorsun. Sana biri gelse dese sağından Nuri, solundan Gılman, altından ırmak, anca ona yatırıyorsun. Bu sefer arkadaş suç sadece dolandırıcıda değil, suç yatırımcıda da olabilir yani. Benim arkadaşlara söylemek istediğim şey şu. Biz yalancıları iyi tespit etmeliyiz. Bu gerek siyasi gerek ticari. Yani siyasette en fazla kandırana oy veriyoruz. Yani bu Türkiye kendine alınmasın, bu bütün dünyada böyle. Joe Biden'de mesela ben böyle böyle görüyorum yani mesela. <laughs> Tamam mı? Ticarette en fazla kandırana yatırım yatırıyoruz. Böyle değil arkadaşlar. Bu bizim suçumuz. Toplum olarak artık değişmemiz lazım. Toplum olarak hem, hem yatırımcı olarak, hem müşteri olarak, hem bir oy veren olarak gerçek konuşan insanlar gerçeklere konuşunsa, hoşunuza gitmese bile onun gerçek olduğunu görün. Ben size desem ki abi tamam da sana para yatırıyorsun, paranın işte sana getireceği bu ama riski de bu dediğim zaman hoşuna gitmiyor ya. Ama işte ilaçları sattığı zaman bunun yan etkisi şunlar, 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 şunlar diyor. İlaçta demiyor ki sen bunu yediğin zaman artık Rambo'ya dönüşüyorsun demiyor. Bütün ilaçların altında ilaçların yan etkisi bunlar bunlar olabilir diye yazıyorlar yani. O yüzden ilaç yani. O yüzden hastalığı iyileştiriyor yani. Bunu hani bunu milleti arkadaşlar yalan söylemeye mecbur bırakmayalım. Ben şimdi arkadaşlar sonuçta hırsızın suçu var. Ama o hırsızlığı besleyen bir kafa yapısı var yani. Amerika'da mesela F T X, Sam Bankman-Fried. Amerika'nın tosunu milyarlarca dolar kandırdı milleti. Yalan söylüyor. Ha ben de biz kendimi bir startup olarak gösterip yalan söylesem ben de kazanırım. Ben de yani benim şu an yüz milyon dolar yatırım alabilecek kapasitem var yani. Şu an göstersem bu kadar kazandık, bunu yaptık deyip yalan projeden bir ama yapamıyorum arkadaş. Ben gerçeklere konuştuğum zaman yüzde doksan dokuz yatırımcı hoşuna gitmiyor. O yüzden e, atıyorum yani tırnağımızla kazıya kazıya gidiyoruz yani. Ne yapalım? Becerikli değiliz yani. Şimdi ikinci bir meseleye geleceğim. İkinci mesele şu. Bizim dünyamızda insanlar mesela Müslüman dünyasına bakın, Türk dünyasına bakın. Generational wealth dediğimiz bir şey var. Jenerasyon boyunca devam eden zenginliği koruma şeyi var. Mesela rivayetlerde dolaşıyor. İşte Rothschild family var, ailesi. Dünyayı kontrol ediyorlar diyorlar, değil mi? Rockefeller family var. Dünyayı kontrol ediyorlar diyor. Abi bakıyorsunuz tarihine, o ta Osmanlı Devleti'nden onlar varken bunlar da varmış yani. Osmanlı bitmiş, daha Rothschild'ler, Rockefeller bitmemiş yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hani iyi kötü anlamında değil. Bizler niye böyleyiz? Neden babası zengin olunca çocuğu fakir oluyor? Neden babası zengin, çocuğu orta boy, torunu fakir oluyor? Çünkü bizde Para bir şekilde geliyor insanlara, bir şekilde kazanıyor Arda Turan gibi ama o parayı idare edecek bilgi ve birikim donanım yok. Parayı kazanmak başka, elde tutmak başka. Elde tutup büyütmek başka, çocuklara parayı nasıl kullanmayı öğretmek başka. Benim en büyük problemim çocuklara, çocukların problemi yok. Çocukların kira sıkıntısı yok. Çocuklar hiçbir zaman aç kalmanın ne olduğunu bilmiyor. Benim çocuklarım aç kalmadı. Benim çocuklarım ya şu bu pantolonu almak istiyorum, keşke alabilsem, böyle bir duygu yok bunlarda. Benim en büyük korkum bu. O yüzden hep kulağına çakıyorum herifin. Tamam mı? <laughs> Yani bana görüyorsunuz ya, sert davranıyorum çocuğa. Çünkü yani rahatlığa alışmasın, kendini beğenmesin. Bir gün ben memleketimde Doğu Türkistan'da, babam zengin ya, çok zenginiz yani, yanlış anlamayın yani. Çok zengin bir aile büyüdüm ya. Sokakta ayak parlatan Uygurlar var, çocuklar. Tamam mı? Oturuyorsunuz önünde, ayağınızı parlatıyorsunuz. Ya soğukta çocuk yazık para kazansın. Bakıyor müşteri bekliyor. Gittim yani acıdım çocuğa, bir iki dolar vereyim, tamam mı? Hani ayağımı parlatayım, çocuk bir müşteri kazansın. O niyetle gittim bizim mahallede. Babam gördü, dedi ki lan sen kimsin dedi, kendini ne sanıyorsun dedi ya. Sen dedi ayağını o çocuklar falan filan. Babam orada öyle bir hırpaladı ki. Anlatamadım baba. <laughs> Acıdım çocuğa, müşteri kazansın. Sen kimsin dedi ya. Bundan sonra dedi ona müşteri olmak istesen bile ayaklarına poşete koyacaksın, öyle götüreceksin, öyle ticaretini yapacaksın dedi. Ama sen böyle üstünde oturacaksın, ayağını onlara vereceksin. Adam ol dedi, lan sen kimsin dedi ya. Belki de öyle yaptığı için ben birazcık böyle oldum yani. Ama zengin insanların çocukları bir şekilde mayış bitiyor yani. Adam ilk bindiği araba Lamborghini, Porsche. Sonra hani hayat bunu mutlu edecek bir şey yok ki. O yüzden bizim toplumsal olarak öğrenmek istediğimiz şeylerden bir tanesi şu olması lazım. Çocuklarımızı zengin aileler, birincisi elimize para geldiği zaman çocuklarımızı bırakalım da, birincisi zengin aileler, mesela Arda Turan dedesi şey değil değil mi? Paşa değil ya da bir zengin bir insan değil ama milyonlarca dolar para kazanmış. Ama o parayı nasıl idare edecek böyle hani bilgi ve donanımı yok. O yüzden bu insanların parasını elde etmesi için o belli şeyler öğrenmesi lazım. Ticaret nasıl yapılır, yatırım nasıl yapılır? Ya öğrenmesi lazım. O senin mesuliyetin. Danışman, o danışman da don, do, dolandırıcı olabilir. Tamam mı? Danışman sana bir şey söylüyor. Ha tamam, senin hiç haberin yoksa danışman sana doğru mu söyledi, yanlış mı söyledi? En azından danışmanın sana söylediği şeyin doğru olup olmadığını bilecek kadar sende kapasitesi olması lazım yani. O yüzden bu bilgileri öğrenmemiz lazım. Mesela Michael Jordan, o da basketbol oynadı değil mi? Orada Arda Turan gibi zamanında meşhur bir adamdı. Şu an Michael Jordan milyarder.
Ama Amerika'da bir sürü meşhur zenginler vardı zamanında, işte futbol oynamış, zamanında basketbol oynamış, beyzbol oynamış, meşhur olmuş. Şu an adam broke ya. Adam yani fakir yani. Ama Michael Jordan nasıl zengin olabildi? Ya bunları öğrenmesi lazım. Parayı kazanmak, meşhur olmak başka, parayı tutmak, büyütmek başka. O yüzden zengin olan arkadaşlarımız lütfen o parayı elde edecek en azından bilgilere sahip olsun. Yoksa o on milyon, yirmi milyon, otuz milyon, yetmiş milyon o da akar gider. Bir. İkincisi generational wealth dediğimiz, biz jenerasyonel olarak nesilden nesile bu zenginliği nasıl koruyacağız? Çocuklarımız nasıl sapıtmayacak? Çocuklarımız nasıl iyi insan olacak? Çocuklarımız nasıl hani fakirliği tadını bilmese bile, fakirliği yaşamasa bile insanlara sahip çıkma duygusu olacak, adalet duygusu olacak, dünyayı daha iyi bir hale getirme duygusu olacak. Hem o olacak, hem para yönetme şeysi olacak. Sonra onların çocukları olacak, torunlarımız olacak. Böyle sistem ben hani Müslümanlarda çok fazla görmedim ama Rothschild yatmış. Yani iyi yapıyor mu kötü yapmıyor mu bilmiyorum ama parasını idare ediyor arkadaşlar. Biriktire biriktire gidiyor yani. O yüzden bunları öğrenmemiz lazım. Benim Arda Turan, Fatih Terim polemiğinden, e, bu olaylardan çıkarttığım ders bu. Ders almak lazım. E, böyle bir yerde biri gelip bir yatırımcıya dese ki sağından huri, solundan gılman, altından ırmak akıtacağım dese daha fazla sorgulaması lazım. Ama benim gibi fakir gidiyorum, abi diyorum iyi tarafı bu, kötü tarafı bu. Tamam mı? Dediğim zaman e, bize inanmıyorlar. Yapacak bir şey yok yani. Artık biz de kendi gücümüze kimseye kandırmadan devam edeceğiz. Bu yani. Bunu, bunu böyle öğrenelim arkadaşlar.